Şöyle, e, şöyle ülkemizde Kürt-Türk ayrımı var. Yani onun bir ortadan kalkmasını isterdim. Ülkede ayrımcılık ne kadar yok dese de var. Gerçekten çok var. E, bu da çok şeye engel oluyor ben, ve ben bunu çok yaşıyorum. Yani ülkede onun olmamasını çok isterdim. Bir de eğitim durumu.
Ben de işsizlik tabii ki de. Gündemde en çok olan işsizliği isterdim. Bunu değiştirmek isterdim. Herkesin böyle okuduğu bölümün işte onunla alakalı branşında çalışmasını isterdim. Yani bu işsizliğin ortadan kalkması çok iyi olur açıkçası. İnşallah ilerleyen zamanlarda da böyle olur. Bu işsizlik kalkar. Herkes istediği branşta, istediği yerlerde bulunur.
Ee, nasıl diyeyim? Ekonomi yükseltirdim ben. Ekonomi yükseltirdim ben. Direkt bitirirdik biz. Giderde yani insan kadar parası çaresiz kalmışsa yani yardım ederdim herkese. Ekonomi yükselse biz en eskisi hale geri dönerdik zaten. Mesafe gibi biterdik, birisi olmazdı, işi olmazdı. Biraz da ekonomi yükseltirdik yani elimizden bu kadar geliyor zaten. Bir de Türk Kürdü kardeş yapardım ben orada.
Ekonomi falan olurdu herhalde. Ekonomi falan.
İlk başta Abdullah Öcalan'ı öldürmek isterdim. Ve H D P'yi ortadan kaldırırdım.
Bunu maddi <laughs> maddi durumları çözmek için yapardım bence. Çünkü daha çok insanların durumu çok kötü gerçekten. Yani bu konuda bir şeyin gelmesini, böyle bir destek atılmasını çok isterdim. Elimde öyle bir imkan olsaydı maddi durumu kötü olanlara bir dokunuş yapardım bence. İlk önce kendime yapardım.
<laughs> Ben vallahi bu e, diyorlar ya askeri geçim, milletin e, geçim, geçinemeyen insan daha çok var. Şu an Türkiye'de orta kesim diye bir kesim yok artık. Zengin kesim ve fakir kesim var. Ben bunu dengelemek için kullanırdım sihirli değneğimi.
Ya zaten bir soruna çözüm bulsak e, bu hükümetin, nasıl anlatsam bilmiyorum şu an. Nasıl desem başım derde girmez.
Yani e, öncelikli olarak hangi sorunu çözmede kullanırdınız bu imkanınızı?
Ya direkt hükümeti ve hani onların yarattığı şu an <clears throat> devletin içindeki çürümeyi değiştirmek isterdim. Ee, hanedanlık sistemi gibi bir şey geliyor galiba, anlamadım. Herkes herkesin tanıdığı, herkes çocuğunu, karısını en üst rütbeye getiriyor. Herkes beş maaş alanları görüyoruz. Hani bu çürümeyi durdurabilmek isterdim. Nasıl olur bilmiyorum. Hani sonuçta şu an Cumhurbaşkanı değişse bile bu çürümeyi değiştirmek çok kolay olmayacak.
Önce muhalefetin sorununu çözerim. Önce muhalefetin sorununu çözerim. Çünkü Türkiye'de muhalefet yok. Yalancı, sahtekar, dolandırıcı bir tanesi çıkmış İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Eko diyorum ben ona. E, bugün film oynasa Şener Şen'e geçer. Şener Şen'i izlemez millet onu izler. Eko bir de müjde veriyor ki beş yüz seksen milyar dolar diye borç aldım diyor. Ya neyin bedelinde aldın, neyin karşılığında aldın?
Bir, bunun bir bedel olması lazım. Bir karşılık göstermen, bir teminat vermen lazım. Ne verdin?
Önce bu nankör olanları iyi insan olarak namaz kırar, oruç tuturum, Kur'an-ı Kerim, anladın? Böyle şeylere yönlendiririm. Ben giderim adama diyerim ki sen git Kur'an oku, namaz kıl, oruç tut, geldiğin yeri unutma. Geldiğimiz yer Allah'ın yanıdır, gideceğimiz yer Allah'ın yanıdır. Yarın öbürsü gün toprağa gireceğiz, toprakta hesap vereceğiz. Anladın? Bu yerlere git, bunları düşün, unutma. Kimse artık düşünmüyor ki insan değil ben ne diyeyim?
Eğer benim imkanım olsaydı mezbahaları kapatırdım. Hayvan kesimini, hayvan öldürenleri, hayvanlara işkence yapanlara ağır cezalar verirdim. Çünkü hayvana işkence yapan insana da yapar. Bütün bütün eziyet, işkence hayvan zulmüyle başlıyor. Ee, hayvana saygısı olmayan insana da olmaz. Ee, ormanı kesen, doğayı yok eden bütün her şeye ceza verirdim. Yani yaşamın temeli doğa, orman, hayvanlar.
Vallahi sihirli değneğim olsa ben ilk önce adalet diyorum. Bu ülkede adalet olursa, yani benim için de, Cumhurbaşkanı Erdoğan için de, Meral Akşener'de, işte C H P Başkanı Kılıçdaroğlu'da, herkes için diyorum. Adalet olursa bu ülkede herkesin yapacağı, yani bilecek ki o ateşi ellediğinde onun da eli yanacak, benim de elim yanacak. Ama birilerinin e, abileri, birilerinin dayıları, birilerinin amcaları, birilerinin işte iktidar yanlısı olup da onlara hiçbir şey olmayıp birilerine bu ekonomik krizde tutup da e, onlara kredi sağlayıp da küçük esnafa bana ne ya bunu dişimizi sıkacağız derseniz olmaz. Benim sihirli bir deneyim olsaydı ilk önce adalet mekanizmasını yerine getirirdim. Bir sistem getirirdim. Ona göre e, herkesin e, mutlu olacağı bir profil olurdu. Şimdi yüzde doksan insanların sonu hiçbiri mutlu değil. Neden? Adalet yok çünkü. Gelir dağılımsızlığı var, korku var, endişe var insanlarda. Hepsi bu. Yani bir deneyim olsaydı ilk önce adalet bence o olurdu ve herkes mutlu olurdu. <laughs> Bu kadar.
Ee, şey, toplumsal cinsiyet eşitsizliğini gidermek isterdim mesela ben. Burada çok var bu. Bunu isterdim.
Vallahi Türkiye'de ekonomik sorununu gidermeyi kullanabilirdim ya. Ekonomik gerçekten şu anda ön safhalarda yani. Sihirli değneğim olsa ne bileyim böyle garibanlar olsun. Yani zor durumda olan insanlar. Bunların ilk başta gerçekten gerçekten de böyle zor durumda olan ihtiyacı olan insanlar onların e, sihirli değneğim olsa hepsini böyle bir okus pokus yapardım, ne bileyim böyle bir kendilerine gelirlerdi.